Merhaba gençler. Bugün Ben Korkmam Matematik'ten kitabımızdan derste çözemediğimiz yeni nesil sorularımızı çözeceğiz. Şimdi açıyorum. Rasyonel sayılar konumuzdan konu değerlendirme testi dördü çözecektik. Bulayım şimdi. Evet. Bu soruları size ödev vermiştim. Derste zamanımız yetmemişti zaten. Şimdi çözmeye başlayalım bakalım. Birinci sorumuzu ben yakınlaştırayım şu şekilde. Net görünüyordur herhalde. Rengimizi de seçelim ve okumaya başlıyorum şimdi. Bize işlem önceliği ile ilgili bilgi vermiş. Demiş ki birden fazla işlemin olduğu durumlarda hangi işlemin önce yapılacağı ayraçlarla belirlenir. Ayraç yoksa ya da ayraçla belirlenen işlem yapılmışsa önce çarpma veya bölme, sonra toplama veya çıkarma işlemleri yapılır. Aynı önceliğe sahip işlemlerde öncelik soldaki işleme aittir demiş. Zaten biz bu konuyu altıncı sınıfta öğrenmiştik. Şimdi başlayalım. Birinci işlemimizi yapmamız gerekecek. Bir de ikinci işlemimizi yapmamız gerekecek. Bunların sonucunda ne olacakmış? Diyor ki yukarıda verilen işlemlerden bir numaralı işlemin sonucunda elde edilen tam sayı aşağıdaki sayı doğrusunda A noktasına. Yani buradan bir sonuç bulacağız. Gelip bunu A noktasına yazacağız. Daha sonra iki numaralı işlemin sonucunda elde edilen tam sayı da B noktasına karşılık geliyor. iki numaralı işlemin sonucunu bulduktan sonra gelip B noktasına yazacağız. Buna göre sayı doğrusunda kırmızı ile belirtilen nokta e, hangi rasyonel sayıdır diyor, diye bize soruyor aslında. Şurayı soruyor. Öncelikle bakalım A ve B'ye karşılık gelen tam sayılarımızı bulalım. Birinci işlemimizi yaparken e, parantez içinden başlayacağız ve parantez içinde de bir üslü ifademiz var. Önce onun değerini hesaplayalım. ikinin karesi iki çarpı ikiden dört olarak bulundu. Şimdi çıkarma, bölme ve çıkarma işlemi görüyorum bu parantez içerisinde. Önceliğimiz bölmeye ait. yirmiyi dörde böldük, beş olarak bulduk burayı. Şimdi parantez içindeki işlemleri soldan sağa doğru yapacağım. Hepsi aynı önceliğe sahip. on altı eksi beş, on bir, on birden de üç çıktı sekiz. Yani parantez işlemimizin içi sekiz çıktı. Ama daha işlemimiz bitmedi. Burada yapmamız gereken bir işlem daha var. Bize diyor ki yirmi dördü de parantez işleminin içindeki sonuca böl. Yani sekize böl demiş. yirmi dördü sekize bölersek üç olarak bulduk. Yani A sayısı üçe karşılık geliyormuş. Hemen yerleştirelim. Şimdi B'yi bulmaya başlayayım. başlayayım. B'yi bulmak için de iki numaralı işlemi yapmam gerekecek. Burada üstte ifadelerim var. Önce onların değerlerini hesaplayayım. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dört olarak bulunur.
Daha sonra beşin karesini bulalım. beşin karesi de beş çarpı beşten yirmi beş. Şimdi bütün üslü ifadelerimin değerlerini buldum. Önceliğim parantez içi. Parantez içinde yirmi altıdan yirmi beş çıkarsa bir kalır. Bize, e, bir de bize demiş ki birin birinci kuvveti. E, birin birinci kuvveti de yine bire eşittir. O yüzden parantez içi bire eşit olmuş. Şimdi işlemimizi düzenlemeye devam edelim. E, artık şuna dönüştü. kırk eksi altmış dört bölü iki eksi bir olmuş oldu. Şimdi buradaki işlemime baktığım zaman önce bölme işlemini yapmam gerekecek. altmış dördü de ikiye bölersem otuz iki olarak bulacağım. Yani bana diyor ki kırktan otuz ikiyi çıkar, bir de biri çıkar. Artık bu işlemin sonucunu bu şekilde bul. Ee, devam edelim o zaman. kırktan otuz iki çıkarsa sekiz kalır. Bir daha çıkardım. yedi olarak bulmuş oldum. Yani B diye gösterdiğim sayı aslında yediymiş. Şimdi normalde şuraya bakalım. üç ile yedi arasında dört tane benim tam sayımın olması gerekiyor. Burayı kaç parçaya bölmüş dört aralığı? Hemen kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu dört, e, tam sayıyı on iki aralığa yerleştirmiş. Ben de diyorum ki o zaman, e, her bir tam sayı aslında üç tane de bir yerleşmiş olacak. Çünkü on ikiyi dörde bölersem üç tane de bir ben bu tam sayıları yerleştirmiş olacağım. Yani şuraya bakalım. bir, iki, üç. Buraya dördü yerleştirmiş oldum. Aynı şekilde bir, iki, üç. Buraya beşi yerleştirmiş oldum. bir, iki, üç. Buraya da altıyı yerleştirmiş oldum. bir, iki, üç. Yani işlemlerimde herhangi bir hata yok. Doğru olarak yerleştirmişiz her bir tam sayımızı. Şimdi şuraları ben bir sileyim. Bizden istediği yere bakalım daha sonrasında. Ee, bize demişti ki, renkte değiştirelim. Ee, şurayı istemişti bizden. Ee, işaretlediği nokta dört ile beş arasında. Ben sağa doğru gidiyorum. Sağa doğru giderken dördü geçtim. Yani benim tam kısmım dört. Her bir sayımın arasını üçe bölmüştüm. Paydam üç. E, kaçıncısı dört ile beş arasında? bir, iki. İkincisi olduğu için dört tam iki bölü üç olarak D şıkkını bulmuş olduk. Şimdi ikinci sorumuzla devam edelim. Başlayalım okumaya. Engin, Ayşe ve Selim'in dört gün boyunca bir pizzanın kaçta kaçını yediklerini belirten tablo aşağıda verilmiştir. Burada üç arkadaşın yediği pizzalar tabloda belirtilmiş.
Demiş ki bize soru işaretiyle belirtilen rasyonel sayı tablodaki en küçük ile en büyük rasyonel sayıların arasındadır. Buna göre soru işaretiyle belirtilen rasyonel sayı sayı doğrusunda aşağıdaki aralıklardan hangisinde bulunur demiş bize. Şimdi öncelikle tabloya baktığım zaman bütün rasyonel sayılarımın paylarının eşit olduğunu görüyorum. Biz ne demiştik? Payları eşit olan rasyonel sayılarda pozitif olanlar için paydası büyük olan küçük, paydası küçük olanla büyüktür. Yani buna göre baktığım zaman aslında e, en küçük rasyonel sayıyı bulabilmemiz için burada paydası en büyük olana bakacağız. E, bu tabloya baktığım zaman bir bölü on ikinin en küçük olduğunu görüyorum. En büyük olarak da bir bölü ikiyi bulmuş oldum. Zaten bak şimdi düşünelim mantıken bir bölü iki ve bir bölü on iki. Senin bir pizzan var aynı büyüklükte. Ee, iki, bir iki parçaya böldüğünü hayal et. Bir de on iki parçaya böldüğünü hayal et. E sen pizzayı iki parçaya bölüp bir parça yersen çok büyük bir dilim yemiş olacaksın. Aynı pizzayı on iki parçaya bölüp bir dilim yersen de çok küçük bir dilim yemiş olacaksın. O yüzden en, e, en küçük bir bölü on iki olarak, en büyüğünü de bir bölü iki olarak düşüneceğiz. Şıkları incelediğimiz zaman bu C şıkkında var. Ama burada e, hani arasında dediği için şuraları dahil etmeseydik, şuraları boş bir şekilde bıraksaydık, yani bir bölü on iki ve bir bölü iki yazan rasyonel sayıların e, olduğu kısmı boş bıraksaydım e, daha doğru olmuş olacaktı. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Şimdi bize e, bir tane tanımlanan işlem vermiş burada. Diyor ki şu şekilde bir ok gördüğün zaman içerisinde de bir sayı yazıyorsa e, buradan A ondalık gösterimi B rasyonel sayısına dönüştürülüyor demiş. Verilen bu bilgiye göre e, birinci okumuza bakalım. Birinci okumuzun içerisinde devirli bir ondalık gösterimi var. Biz ne demiştik? Devirli bir ondalık gösterimi rasyonel sayıya çevirirken önce sayının tamamını virgül yokmuş gibi yazıyoruz. Yani on altıyı yazdık. Daha sonra bu sayıdan şapkasız olanları çıkarıyoruz. Şapkasız olan kim var? bir var. Birimi de çıkardım. Paydayı belirlerken de virgülden sonrasına bakıyoruz demiştik. Virgülden sonra ne kadar şapkalı varsa o kadar dokuz yazıyoruz paydaya. Ne kadar şapkasız varsa da virgülden sonra o kadar sıfır yazıyoruz demiştik. Virgülden sonra bir tane şapkalı var, bir tane dokuz yazdım sadece. Bu on beş bölü dokuz olmuş oldu. Şimdi on beş bölü dokuz oldu ama neye dikkat edeceğim ben? Benim sayımın önünde eksi vardı. Eksimizi de yazmayı unutmuyoruz. Ama şıkları incelediğimiz zaman on beş bölü dokuz diye bir şık görmüyoruz üçgen için. O yüzden burada benim ne yapmam gerekecek? Sadeleştirme yapmam gerekecek. Renk değiştirelim. Yani eksi on beş bölü dokuzu sadeleştirmem gerekiyor. Hem on beş hem de dokuz üçe bölünebildiği için payı ve paydayı üçte sadeleştireyim.
Sadeleştiriyorum. Eksimizi unutmayalım. on beş bölü üç beş oldu. dokuz bölü üç de üç oldu. Yani üçgen dediğim sayım eksi beş bölü üç oldu. B ve C şıkları elenmiş oldu. Şimdi devam edelim. İkinci okumuzun içerisinde hangi e, sayımız varmış? Yine devirli bir ondalık gösterim görüyoruz. Devirli ondalık gösterimi rasyonel sayıya çevirirken ne demiştik? Önce virgül yokmuş gibi tamamını yazacağız. sıfır kırk altı. sıfır kırk altı demek kırk altı demek yazdık. Daha sonra şapkasız çıkarıyorduk. Şapkasız olan sıfır dört. E sıfır dört demek de dört demekti. dördü çıkardım. Şimdi paydayı belirlerken virgülden sonrasına bakıyorum. Virgülden sonra bir tane şapkalı var. Onun için buraya dokuz yazıyoruz. Bir tane de şapkasız var. Her şapkasız için de sıfır yazıyorduk. Yani benim sayım kırk iki bölü doksan olmuş oldu. Ama şıkları incelediğim zaman yine görmüyorum. Yani benim burada yine kırk iki bölü doksanı sadeleştirmem gerekecek. Hemen sadeleştireyim. Hem kırk iki hem de doksan altıya bölünebilir. O yüzden bunu altı ile sadeleştirelim bakalım. kırk ikiyi altıya böldük yedi, doksanı da altıya böldük on beş olarak bulduk. Yani karede yedi bölü on beşmiş. E baktığım zaman D şıkkında bunu görmüş oluyorum. Ama biz yine de e, şu son okumuzu da e, inceleyelim. Sayımız, dikkat edelim, negatif. Eksimizi yazdık. E, bu artık virgülden sonra iki basamağım var. Her basamak için paydaya bir tane sıfır yazıyorduk. O yüzden iki basamak olduğu için iki sıfır yazdık. Yani yüzü yazmış oldum. Paya da kimi yazıyoruz? Direkt otuz altıyı. Yani eksi otuz altı bölü yüz. Ama bak şıklarda yine yok. O yüzden benim burada yine sadeleştirme yapmam gerekecek. otuz altı ve yüz her ikisi de dörde bölünebilir. dört ile sadeleştiriyoruz. Eksi dokuz bölü yirmi beş olarak bulduk. Yani D şıkkı sağlanmış oldu. Dördüncü soruyla devam edelim. Bir ondalık gösterimin basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlemesi denir denmiş. Zaten bunu biz altıncı sınıfta ve beşinci sınıfta ondalık gösterimlerin çözümlemesini öğrenmiştik. Birazdan inceleyeceğiz bu tabloyu. Demiş ki bir kolinin taşınabilmesi için koliye en fazla beş kilogram kitap konabilmektedir. Tamam. Demek ki kolinin içine en fazla ben beş kilogram kitap koyabiliyorum. Yani beşten fazla ağırlıkta olan kitapları bu koliye koyamayacağım. Diyor ki koliye altı tam yüzde yedi kilogram kitap konuluyor. Ama biz az önce ne demiştik? En fazla beş demiştik. Demek ki benim burada fazlalığım var. Hemen yazalım buraya. Fazlalık var. Tamam. Kolideki kitapların türlerine göre kütlelerinin çözümlenmiş şekli aşağıdaki tabloda verilmiş.
Tabloya göre dört kitap türünden hangisi koliden çıkarılırsa bu koli ile kitaplar taşınabilir. Yani buradaki çözümlemelerin sonucunu bulacağız ve e, hangisini diyor ki çıkarırsam bu koliyi de, e, bu koliyi taşıyabileceğiz. Şimdi e, çıkardığım zaman ne olması lazım? En fazla beş kilogram olacak ya da beş kilogramdan az olması gerekiyor. Çünkü beşten fazla taşıyamıyordum. Öncelikle çözümleme neydi? Bir onu hatırlatalım. Ben bir tane örnek göstereyim. Diyelim ki şu sayıyı çözümlemek istiyoruz. Çözümleme yaparken e, önce basamak değerlerini, basamak isimlerini hatırlamamız gerekiyor. Hatta bu sayıyı şuna çevirelim. Şimdi e, burada benim basamak isimlerim vardı. Onları bilmezsem çözümlemeyi yapmam zorlaşacak. beş ve altıncı sınıfta öğrenmiştik. Virgülden önceki kısma ben zaten tam kısım diyordum. Virgülden sonraki kısma da kesir ya da ondalık kısım adını veriyordum. Şimdi virgülden önceki kısımlar kolay zaten. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı şeklinde isimlendiriyoruz. Önemli olan virgülden sonraki kısım. Şimdi virgülden sonraki ilk basamağımın adı onda birler basamağıydı. Onda birler basamağı. Virgülden sonraki ikinci basamağımın adı yüzde birler basamağıydı. Yüzde birler basamağıydı. E, üçüncü ve son basamağımın adı da binde birler basamağıydı. Binde birler basamağı. Biz bu basamakların isimlerine göre aslında sayılarımızı çözümlüyoruz. Nasıl yani? Bu sayıyı çözümlemek istiyorum diyelim. Tam kısmım yok. Tam kısmım olmadığı için, yani sıfır tam olduğu için ben buraya sıfır çarpı bir yazmama gerek yok. Genellikle e, sıfır olduğu zaman o basamakları atlıyorduk. Önemli olan virgülden sonraki kısmı çözümlemek şimdi. Virgülden sonraki kısımda onda birler basamağında dört var. Bunun çözümlemesini yaparken e, sayımızı onda biri yazıyoruz. Onda birler basamağında dört olduğu için onda bir çarpı dört diyoruz. Çözümlemeye devam ederken araya artı koyup yüzde birler basamağına bakıyorum şimdi. Yüzde birler basamağında beş var. Yüzde birler basamağında beş var demek şu şekilde. Yüzde birler basamağında beş var diye belirtirken yüzde birin önüne beşi getiriyorum. Ve son basamağım binde birler. Binde birler basamağında da kim varmış? yedi varmış. O yüzden diyorum ki binde birler basamağında yedi vardır derken binde birin önüne yediyi getiriyorum. Ve sayımın çözümlemesini de bu şekilde buluyorum. Yani hangi basamakta hangi sayım var diye e, belirtiyorum o basamağın önünde şuradaki çarpma işlemine çözümlemeye bakarsak. Şimdi buna göre sorumuzu çözmeye başlayalım bakalım. Yakınlaştırayım ben ekranı şu şekilde.
Bir bakalım. Tamam. Ekranımız iyi şu, e, şu anda. Şimdi masala bakalım. Tam kısmımız yok. O zaman sıfır tam. Virgülden sonraki kısımdaki e, ilk basamağım onda birdi. Onda birlere kimi yaz demiş? dokuzu yaz demiş. Yazdım. Yüzde birlere kimi yaz demiş? beşi yaz demiş. Yazdım. Tamam. Şimdi şiiri hesaplıyorum. Bak bu sefer tam kısmım var. Bir tam. Virgülden sonraki ilk basamağım onda birler basamağıydı. Onda birler basamağına bakıyorum. Onda birler basamağında ikiyi gördüm. Onu da yazdım. Şimdi e, romana bakalım. E, bunun yine tam kısmı yok. E, o yüzden direkt virgül e, tam kısmımız olmadığı için sıfır yazıyoruz. Virgülümüzü koyuyoruz. Ve virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağıydı. Unutmayalım. Ama bak bu adam direkt buraya yüzde bir yazmış. Demek ki onda bir yok. Yok olduğunu belirtmek için de onda birleri sıfır koyuyoruz. Yüzde bir virgülden sonraki ikinci basamakta. Yüzde bire kimi yaz demiş bana? yediyi yazdım. Şimdi son olarak hikayeyi belirleyeceğim. Yine bakın tam kısmım yok. Direkt kesirlerle başlamış. Yani kesir kısmımız var. Tam kısmımıza sıfır yazdık. Virgülümüzü koyduk. Virgülden sonraki ilk basamak onda birdi. Onda bire kimi yazmış zaten? beşi yazmış. Yüzde bire de üçü yazmış. Her birinin e, kütlesini bulmuş oldum. Şuralara kilogramı da ekleyelim. Şimdi bizim ağırlığımız kaç kilogramdı? altı tam yüzde yedi kilogramdı. Bakalım tek tek deneyeceğiz. Eğer ben altı tam yüzde yediden bu masal kitabını çıkarırsam, yani sıfır virgül doksan beşe çıkarırsam, çıkarırsak bulacağımız sonuç beş tam yüzde on iki kilogram olacak. Ama ben beş ve beşten az olsun istemiştim. O yüzden masal elendi. beşten fazla. Şimdi şiir kitabı için hesaplıyorum. Benim ağırlığım altı tam yüzde yedi idi. altı tam yüzde yediden şiir için bir tam onda ikiyi çıkarmam gerekecek. bir tam onda ikiyi çıkarırsam geriye dört tam yüzde seksen yedi kilogram kaldığını görmüş olacağım. Ben zaten beş ve beşten az olanları bulmaya çalışıyordum. Bak burada beşten az olan bir ağırlık elde ettim. Yani bu koliden şiir kitabını çıkarmam gerek demiş. Cevabımız B şıkkı. Hocam roman ve hikayeyi de inceleyelim. Tamam, inceleyelim. Şimdi onları da yazayım. Ağırlığımız altı tam yüzde yedi idi. altı tam yüzde yediden yüzde yediyi çıkarırsak geriye altı kilogram kalacak. Ama ne demiştik? beş ve beşten az olmalı. O yüzden roman da olmadı. Hikayeyi inceleyelim. altı tam yüzde yediden sıfır tam yüzde elli üçü çıkarmam gerekecek. Bu işlemi yaptığım zaman da beş tam yüzde elli dört kilogram olarak bulacağım. Yine beş kilogramdan fazla. O yüzden hikayede olmuyor. Birinci testimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi ikinci testimize devam edeceğiz.